Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ama arkadaşlar e, ben Brawl Stars'ı sileceğim. Arkadaşlar niye sileceğim diyorsanız hiç karakter vermiyor arkadaşlar ya. Hiç karakter vermiyor. Yağız zaten dokuz bin kupalık hesabını silmişti. Ya ben de silmek istiyorum arkadaşlar artık ya. Hiç karakter vermiyor. Ama bir yandan da silesim de yok ama çünkü şey altı ayının emeği var burada. on bir bin kupa yapmak için altı ay uğraştım arkadaşlar. Ya ama biraz hiç karakter vermediği için ben sileceğim arkadaşlar. Tekrar yükleyeceğim. Bir hafta sonra yeni bir hesap açacağım. Bir hafta sonra tekrar bir yeni hesap açmayı düşünüyorum. Ee, ondan dolayı bu hesabı silmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bunun da videosunu çekeyim dedim arkadaşlar yani. Ee, arkadaşlar ama e, şey isterseniz şey e, bu hesabı hemen silip tekrar yükleyince hesap hemen e, gitmiyor ya arkadaşlar. Ee, şey yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrar yüklememi istiyorsanız, bu hesabı tekrar almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Artık arkadaşlar ben bunu sileceğim. Hatta gözleriniz önünde şu Instagram'ı şu tarafa alırım. Bu arada Instagram Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Halilpro sıfır beş. Ee, siliyorum arkadaşlar artık ya. Şu tarafa girelim. Siliyorum arkadaşlar. Siliyorum ya. Uygulamayı kaldır. Brawl Stars kaldırılacak. Abi siliyorum. Siliyorum. Ve sildim abi. Brawl Stars artık yok arkadaşlar. Yok Brawl Stars. Sildim arkadaşlar abi. Arkadaşlar tekrar yükleyince şey oluyor zaten. Tekrar aynı hesabıma giriyoruz. En az bir iki hafta beklememiz lazım. Ee, yeni bir hesap için. Artık bir iki hafta Brawl Stars oynamadan e, geçireceğim. E, ve yeni hesap açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars olmadığı için bir hafta falan video atamayabilirim. <clears throat> Onu söyleyeyim. Hatta üç hafta da atamayabilirim belki. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bu videodan sonra video gelmiyor. Belki intro videoları falan atarım arkadaşlar. Videosuz kalmasın diye intro yaparım, atarım. <laughs> Öyle işte arkadaşlar.
Artık sildik. Yorumlar yazabilirsiniz. Tekrar aynı hesabıma e, şey almamı istiyorsanız yorumlar yazabilirsiniz ama ben istemiyorum o hesabı artık arkadaşlar. altı aylık emek var ama ben arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Sıfır kupadan başlayacağız ya. Ben on bin kupaya yolculuk serisini tekrar başlayacağım. Hani R Brawl'da başlatmıştık ya. Ama R Brawl yeni güncelleme geldiği için R Brawl kaldırılmıştı. Yoktu artık R Brawl. Ee, biz de maalesef on bin kupaya yolculuk serimizi e, şey yapmıştık. E, bitirmiştik. Çünkü şey olmadığı için çekemiyorduk. Şimdi ben onu e, tekrardan şey yapacağım. Başlatacağım arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Bu arada bu videoya e, çok like atmanız gerekmiyor. üç dört like atsanız yeter. üç like atsanız yeter. Bu videoya çok like istemiyorum arkadaşlar. beş like falan istemiyorum. E, like gerekmiyor arkadaşlar bu videoyu. Brawl Stars'ı sildim işte. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.